Hanımlar merhaba. Merviş'ten şahane merserize soğuk ip ürünlerimiz gelmeye devam ediyor. Yine harika bir etek takımla karşınızdayım. Merserize soğuk ip ne demektir? Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Yaz, kış, sıcak yaz aylarına kadar kullanabileceğiniz, nefes alabilen, bozulma yapmayacak, tiftiklenme yapmayacak çok özel bir kumaş. Şöyle yakından da hatta kumaş kalitemi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle esnek, likralı bir ürün. Bir defada yıkayıp bozulan ve attığınız trikoları unutun. Kesinlikle uzun ömürlü, dolabınızda yıllarca muhafaza edebileceğiniz ürünler arasında. Renk seçeneklerim beje bej, laciverte beyaz ve üzerindeki gri, gri renk seçeneğim var. üç renk seçeneğimiz mevcut. Standart bedendir. Kalıbımız oldukça rahat, likralı bir kalıp. otuz altıdan kırk sekize kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum.